Bir dönem Serdar Ortaç ile yaşadığı aşkla ismini duyuran şarkıcı Seçil Gür, özel hayatıyla ilgili soru Serdar Ortaç'la yaşadığı ilişki sorulunca, dikkat çeken ifadelere yer verdi. 1 Ocak, Oğlak nesinden daha çok çektin, soğuk görünmekten mi, ilişkilerde güvensizlikten mi? Birkaç yıl öncesine kadar burçlara inan fakat soğuk olduğum ve evet, güvensiz olduğum ve evet, inatçı olduğum için bir suçlu aradım ve buldum hemen kendime tabi. Gülüyor, meğer oğlakmışım. Şaka yapıyorum tabii. Ve soğuk diyenlere hadi oradan diyorum, siz beni bir de sevince. Isparta Gül Festivali'nde kadro değişti. Sen olsan, ikinci grupta yer almayı kabul eder miydin? Beni festivale gelen dinleyicilerim bağlar, fillerin tepiştiği ortamda çimleri fikirlerini, duruşunu ifade ederken üslupsuz tavır sergileyen insanlardan hep destek, tam destek neden? Neden bir eğri oturup doğru konuşmaya cesareti yok insanların? Ama ne de güzel gündem oluyorlar, hem de ne güzel. Serdar Ortaç'la bir ilişki yaşadın. Keşke ayrılmasaydım diye durup durup bunu rahatsız mı oluyorsun, hoşuna mı gidiyor? Rahatsız oluyor muyum, olmuyor muyum, hoşuma gidiyor mu? Git bunları kendime sormuyorum. O yüzden bu sorunun da bir cevabı yok. Ayrıca bu son olsun. Artık bana bu konu lütfen soru. Affetmek mi, unutmak mı? Affetmek. Ben affederek arkamda bırakabiliyorum. Aşkın karşıtı, nefret mi? Aşkın içindedir nefret de. Aşkın karşıtı kesinlikle kayıtsızlıktır. Aşkta alıcı kuş musun? Çantada keklik. Aşıksan ne olduğunun önemi var mı? Hiç kurgulamam. Aşk varsa kuş gibi uçarım. Hangisi daha kötü senaryo? Kimselere aşık olamamak mı? Her aşkının kötü bitmesi. Kimselere aşık olmadan yaşanır mı? Herkes aşık olmalı bu hayatta. İlla erkek kadın olarak bakmıyorum. Kediye ol, çiçeğe ol, arabaya ol ama aşksız yaşanmaz. Yakın zamanda meme estetiği yaptırdın. Dönemsel toparlama mı? Bir şikayetin mi? Gülüyor, hiç yoktu ki. Bir eksikliği tamamladık diyelim. İnsan kendini iyi hissettirecek şeyler yapmalı. Botoks bağımlısıyım mesela. Estetikli güzel mi oldum ben şimdi?